Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kafa Topu 2'de maçın oyuncusunu oynayacağız. Bakalım ikinci oyuncuda neler yapabiliriz bilmiyorum. Elmasımız ne kadar var? 230 elmasla bakalım neler yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Biraz işimiz zor. Ama deneyeceğiz bakalım. Evet, öteki 18.99 TL. Maçı iki bölümünü oynayabiliriz ücretsiz oyun olarak. Bakalım elmas yeter mi yetmez mi bilmiyorum arkadaşlar. Gittiği yere kadar devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 1 ile başlıyorum. 130 altın. 4'e basıyorum. Bir daha 4'e basıyorum ve kırmızıyı çok aşırı erken yedik arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. 3 elmas. Bir daha 3 elmas. Arkadaşlar kırmızı çok erken yedik. 200 elmasımız var. Biraz riskli oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Çok güzel. Hadi bir daha çıkma. Çıkma bir daha. Çıkma bir daha. 60 elması veriyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü? Vallahi içimden 2 geçiyor ama. Vallahi bu sefer 2 ya. Ah ah, elmas gitti, çok kötü. Kaçırdık. <clears throat> Evet arkadaşlar, 140 elmasımız var. Şaka gibiyiz ya. 140 elmas neler yapabiliriz ki? Sıradaki baraj. 15. baraja az kaldı. Hadi dayan. Bir daha bir yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bir mi yapıyorum? Bir daha 2 yapıyorum arkadaşlar. Bir daha 2 yaptık. Of, 652 elmas gitti. 4 ile gidiyoruz. Bir daha 4 diyorum. Şimdi 1 arkadaşlar. Bir daha 1 dedim. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Hangisini söyleyelim? 1, 2, 3, 4. İçimden 3 geçiyor ama. Arkadaşlar 1 daha 2. 16 zümrüt. Tebrikler, maçın oyuncusu oldun diyor. Teşekkürler ama çok elmas gitti. Toplayalım arkadaşlar.
Evet, şurada ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Bu kadarını becerebildik.
Ellerinde tutsak.
Ödülleri toplayalım.
Neye benzer kalbim?
163 elmas kaldı. Aslında zararlı çıktık arkadaşlar. Kar yapamadık.
Gözümü kırptığımda göremezsem seni.
Evet arkadaşlar, kalan zaman 21 saat kalmış. Şampiyonlar Ligi'nde 3. sıradayız. Bir oyun atalım bakalım. Neler yapabileceğiz. Hadi bakalım.
Biliyor bu yolu adım adım. Yürüdü hiç geri adım atmadan gerçek sanıp.
Oo, Kraken geldi. Kraken güçlü bu karakter arkadaşlar. Bir an yukarıda Tsubasa yazıyor zannettim ama değilmiş.
Anlamıyorlar beni, bir av gibiydim. Ellerinde tutsak.
Çabuk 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 zıpla.
Burada 21 saatimiz var. 3. sıradayız. Evet, 3. sırada biraz kassak ikinci olur muyuz diyeceğim ama 21 saatte 1135 oluruz gerçi. Onun için belki bir videoda atabilirim arkadaşlar, kasarken hızlı hızlı video çekebilirim. Böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.